İyi, yavaş yavaş hallediyoruz, çıkıyor. Ufak ufak.
Size nasıl hizmet edebilirim?
yüzde on dört İslam. Başka nerede vardı? Bir yerde daha vardı.
Efendim?
Seni patlatacağım oğlum ben.
Emirleriniz? Emirleriniz?
Sen salaksın. Ciddi sıkıntılarım var çocuk. Hızlan. Abi üstümüze üstümüze geliyorlar. Dediğim gibi başta biz toprak kaybedebiliriz bu arada. Çok olası. Çok fazla olası. Geldi. Geldi. Vallahi geldi adam. Adam geldi baba. Yağmaladı geçti. Tefik olalım diyor. Sende hiçbir şey yok ki oğlum. Tamam hadi ben vereyim bunu. Para ver. O zaman görüşürüz. Üç tane toprağın var. Kuşkulu yapıyorsun bana. En azından Safevilerle hani aramızı düzeltmiş olmamız bana bir biraz safe'lik veriyor. Yani Perslerin bizde çok bir işleri yok gibi gözüküyor abi. İnşallah yoktur yani. Yapma ya. Ya sen mi? Sen mi geliyorsun bana? Ah, tüm dünyayla savaşıyoruz abi. Hocam üçe çözerim ben bunu. Yanarsın. Marata'yla. Oğlum çok kötü ya. Yani en zorda oynamak üzüyormuş hocam. Bir tık üzüyormuş. Yalan yok. Çünkü ben normalde oynasaydım şu anda on üç on dört K gelirim vardı. Sadece belki Avusturya'yla ve Rusya'yla savaşıyordum.
Yani orduyu yetirebilirdim bir şekilde. Ama böyle çok zor oğlum. Çok zor. Şimdi ben bir yandan Venedik'e de çakacağım. Gürcistan'a da çakacağım ki hani arkamda düşman bırakmayayım, anladınız mı? Ama iyi mi edeceğim, kötü mü edeceğim bilmiyorum. En iyi savunma saldırıdır stratejisiyle gireceğiz. Yaktı geçti. Biliyorum adam. Captain Kidd'in hikayesi varmış burada. Arkadaşlar okursunuz. Çekenler için. E yine bir düşman yağması. yüz elli oluyormuş en azından. İnşaatlar bitmiş. Oy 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 oy, her yerde bir şey. Ben alırım bu arada, ben bu şey. Ben. İyi alırım ben. Yerim.
Evet lordum.
Seni yiyemem. Ben seni öttürürüm.
Hazırlanın. Marş. İleri marş. Evet efendim. Hazırım. Ek emriniz var mı?
Güzel. Deliler de gelsin. Ben direkt baba bu adamın kelleyi uçurur. Gürcüleri haritadan silerim. Çok da bekletmemek lazım bazı şeyleri. Yani. Mesela Venedik. Aynı şekilde. Hani Venedik'in ordusu çok da yok ya. Sene yazar. Piyademiz var mı? Şöyle basalım. Oho, bu ne? Bir yandan burada ikinci orduyu oluşturma girişimlerine başlamak istiyorum.
Efendim emirleriniz? Sola marş. Marş. Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Şöyle bir kayıt alayım. Hadi bakalım ilk savaşımızı yapalım şunlarla beraber.
Yok edin onları.
Ya bakalım. Çıtır çerez bir savaş olacaktır. Ama en zorda oynuyoruz gerçi, bilemem.
Neler yapacaklar? Onlar hani daha mı fazla kayıp verdiriyor acaba bana? Yoksa sadece zekasını mı etkiliyor? Neyi etkiliyor bilmiyorum. O yüzden bir tık emin değilim. Ama kazanacağımızdan yüzde yüz eminim. Kaybımız konusunda emin değilim sadece. Ya bakalım. Abi çok da kasmaya gerek yok. Öyle hani aham şaham bir ordumuz yok. Bu ne lan? Siz niye böylesiniz? Siz niye altı yüz kişisiniz oğlum? Sizin avantajınız ne diğerlerinden acaba? beş yüz, altı yüzmüş. Bu ne lan? Nasıl olabiliyor? Çok garip. Garip. Şimdi abi. Tamam. Gizli gizli ilerliyorlar. Çok iyi. Oynamayı özlemişim. Yalan yok. Gizlene gizlene gidiyorlar. Topçun yoktu değil mi? Şimdi ateşli gücümüz çok fazla değil. Yalan yok. Benim güvendiğim şey de zaten ateşli silahlarım değil. Baba ateşli silahla ilk saldırıyı yapacağız. Ondan sonra şapır şupur kılıçlarımızla dalacağız adama karşı. Aha bak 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 bak. Ne yapıyor bak. Yaklaş. Alın abi yerleri. Geliyor geliyor. Gir menzile. Sık. Sık abi.
Gel bakayım gel. Sen hiçbir şey yok sandım burada değil mi? Çakal, o iş öyle oluyor mu? Öyle bakayım sen, yok ol. Tamam. Gel geri. İlerleyin. Safları biraz ileri götüreceğim abi. İleri. Oğlum korkakça kaçıyorlar sadece. Baksana ben ilerliyorum, onlar kaçıyor. İnanılmaz. Aa, sıkmıyorlarmış lan. Sıkın.
Emrinizi bekliyorum. Evet efendim. Emirleri uyguluyorum. Derhal emrinizi bekliyorum.
Hafiften hafiften kapatacağım abi çocukları. Sık. Koş. Kovala abi. Çok güzel, devam. Sıkma. Tamam. İşte bu kadar. İşlem tamam. Savaşmaya devam edin. Devam devam. Tokatla. Rütbe alırsınız. Tokatlayın. Böyle bir doğduğuna pişman edelim, öyle değil mi?
Hiçbir zafer alalım. Bir kişinin kalması çok şey değil. Close victory mi? Git işine hadi Allah. Demek close victory. Sen buna close victory mi diyorsun şimdi yani? Oğlum harbi iyi verdirmişler bu arada. Ama yani iki katı kayıp verdirmişiz. Ama ordumuz da iki katı. Olur neyse, ben pişman değilim hocam. Ama bu çocuk kaçtı.
Efendim. Hazırlanın.
Gidiyor.
Marş.
Ver bir tane daha. <sighs> Benim korkum bunlar. Korkum bunlar. Yaptırıyoruz bunu. Bakanlarımıza bir bakalım. Oy sen nesin böyle hocam sen? Bu nedir bu ya? Seni patron yapıyorum abi. Şimdilik kalabilir. Çok iyi oldu bu. Muazzam oldu bu arada. Paramız düşüyor çünkü yani artık bu arada ee, gelirini alsam ne alsam ne? yüz diyor. yüz elli. Yani alsam ne almasam ne? yüz üç. Topladım mı zaten beş yüz falan yapıyor yani max. Değil mi? Burada da aynı. Bu da yüz civarıdır. Aynı şekil. Aynen toplasam beş yüz çıkıyor da beş yüz de bizi yani çok yapacak bir rakam değil. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Sonraki bölümlerden devam edelim. Kaldığımız yerden. Sizi savaşsız da bırakmadım. İlk bölümden direkt savaşımızı yaptık. Zaferimizi kazandık. Güzel bir şekilde. Şimdi sonra ne yapabiliriz? Benim aklımda şu var. Burada biliyorsunuz bir Avusturya tehdidi var. Ve bizim ordumuz tam olarak buna hazır değil. Yapmak istediğim şey şu. Birlikleri yavaş yavaş kaydırmayı istiyorum abi. Ne demek istiyorsun? Bunu demek istiyorum. Ee, ana önceliğim Avusturya olacak. Çünkü taburlardan şuralara gitmem beni zorlar bir tık. Ama ama Gerçi girip tak tak alabiliriz. Ama Avusturya'nın tamamıyla bana odaklandığını düşündüğümden dolayı Avusturya'ya yönelmeyi istiyorum. Hani ilk önce şuradan Transilvanya'yı vururuz. Ardından böyle gideriz. Macaristan'ı ele geçiririz. Belki Viyana, belki Krosya. Viyana'nın güçlülüğüne göre ki Viyana çok. Burayla barışımızı yaparız. Ee, o yüzden bu şu iki yerdeki orduyu yavaş yavaş kaydıracağım. Bu Belgrad'daki orduyuysa yavaş yavaş Iaşi'ye yollayacağım abi bu sefer de. Hani öyle bir denge yakalamaya çalışacağım kendimce. Ama bakalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Ha, bir de tabii ki Yerevan tehdidi var. Gürcistan, pardon, Yerevan demişim. Gürcistan tehdidi var. Gürcistan'ı da ben büyümeden kafasına vurma taraftarıyım. Yani bu delilerimiz de geldiğinde artık süvarilerimiz de olacak. Piyademiz yine aşağı yukarı var, idare eder. Hani bu tehlikeyi buradan atıp ardından bu şeyi sınıra ee, yani bu sınırı güvenceye almayı istiyorum. Aynı şekilde Venedik'te buna dahil. Venedik'te de bu iki askerim daha basıldığı zaman savaş açıp Venedik'e gireceğim abi. Önce bu ordusunu yenerim. Çok büyük bir ordusu yok. Adam bastığında düşünmüyorum. Bu ordusunu bir yenerim. Hadi iki tane bassın. Ne olacak yani, benim ordum daha üstün. Ayrıca savaşta kazanırız elbette. Ardından Morea'yı kuşatacağım. Morea'yı kuşattıktan sonra barış imzalarım. Eğer imzalamak istemezse bu Mora'daki orduyu da ya küçültmeye giderim ya da Mora'daki orduyu da Avusturya Savaşı'na dahil ederim diye düşünüyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.